Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili 12. sınıflar, sizler için hazırlamış olduğum 2025-2026 eğitim öğretim dönemi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım ilk sorumuzla başlayalım. Başlamadan evvel beğenip abone olursanız memnun olurum. Ne diyor işte ilk soruda? Alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları, ekstrem doğa olayları yani sıra dışı doğadaki uç değerler olarak tanımlanır. Buna göre jeolojik, jeomorfolojik kökenli ekstrem doğa olaylarını yazınız. Şimdi arkadaşlar jeolojik, jeomorfolojik de sorulabilir. Klimatolojik, meteorolojik de sorulabilir. Aklınızda bulunsun. Şimdi jeolojik, jeomorfolojik ekstrem olaylar. Şimdi bu neyle ilgili? Yerle ilgili olduğu için bir hemen deprem. Daha sonra ne var? Volkan patlaması. Tamam mı? Ya da volkanik patlama diyebilirsiniz. Üçüncüsü tabii ki tsunami. Bakın arkadaşlar tsunami yer kökenli bir şeydir, tamam mı? Yani depremden, denizde meydana gelen depremden, volkanik patlamadan ve heyelandan sonra oluşur. Daha sonra kütle hareketleri, dördüncü onu yazalım. Kütle hareketleri. Bu arada videonun Türkçe meali yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Son olarak şimdi bu sene arkadaşlar buraya çığ da eklediler. Yani normalde geçmiş dönemler içerisinde çığ jeolojik jeomorfolojik afetler içerisinde değildi. Yani ortak bir afetti aslında çığ. Ama burada jeolojik jeomorfolojik olarak almış kitabınızda ve öğretmen de bu şekilde 5 tane isterse çığı da buraya ekleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Tamam. Olay bu kadar basit. Gelelim şimdi 2'ye. Ne diyor ikinci soru bak. Ne diyor? Bir bölgede yaşanan ekstrem kuraklık olayı sonucunda ortaya çıkacak durumlardan 5 tanesini aşağı yazınız. Şimdi kuraklığı biliyorsunuz arkadaşlar, yağış azlığı. Şimdi kuraklık olduğu zaman ne olur sevgili arkadaşlar? Tarımsal üretim azalır. Sular kurur. İlk etapta şunu yazalım. Su kaynakları hemen su kaynakları kurur. Tamam, yani göllerin kuruması, yok olması gibi düşünebilirsiniz. Toprak verimsizleşir. Tamam mı? Toprak verimsizleşir. E şimdi su yok, toprak da verimsiz. O zaman tarımsal üretim ne olacak? Direkt etkilenecek. Yani hemen yazdım. Tarımsal üretim ne olur? Azalır sevgili arkadaşlar. Daha sonra ne olacak bu adamlar? Ekemeyecek, biçemeyecek. Maalesef ki göç edecek. Bu yüzden göçler ne olur? Artar diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Tabii 5 dedi, şuraya da hayvancılık azalır diyebiliriz. Bunda çünkü hayvancılık faaliyeti de ne olmaz? Yapılamaz maalesef. Çünkü suyun olmadığı bir yerde bir şey yapamazsınız sevgili arkadaşlar. Maalesef üzücü. Ama bu da bir gerçek. Bu arada kuraklık çok yavaş gerçekleşen bir afettir bilginize. 3'e gelelim. 3. Ne diyor? Üçüncü soruda. İnsan faaliyetlerine bağlı olarak atmosfere büyük miktarda sera gazları ve çeşitli partiküllerin salınması küresel ısınma iklim değişikliğine yol açmıştır. Küresel iklim değişiminin nedenlerini yazınız. Yazalım arkadaşlar. Küresel iklim değişikliği en büyük nedenlerinden birisi ne diyoruz? Fosil yakıt kullanımı.
Şimdi kullanımı. Bu arada bakın burada insan faaliyetlerini baz alacağız. Tamam, şimdi mesela volkanik patlamalar vesaire sebep olabilir ama büyük ihtimalle insan faaliyetleri içerisinde baz alıyoruz sevgili arkadaşlar bunu. Tamam. Devam edelim. Fosil yakıt kullanımı, daha sonra sanayi faaliyetleri, değil mi? Sanayi faaliyetleri. Yani sanayiden çıkan çeşitli partiküller, gazlar. Ormanların tahrip edilmesi, buna kısaca şöyle diyoruz. Ormansızlaştırma diyoruz sevgili arkadaşlar. Yine insanların yaptığı yanlış tarım uygulamaları. Yanlış tarım uygulamaları. Şöyle. Tamam. Son olarak da şunu yazalım. Şehir ısı adaları diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Artık şehirlerin çok fazla olmasıyla beraber yani şehirler ısınır. Şehir ısı adaları meydana gelir. Ya bu da iklim değişikliğine sebep olur sevgili arkadaşlar. Ya, şehir ısı adaları. Evet, devam edelim. Dördüncü sorumuzdan sevgili arkadaşlar. Dört. Şimdi baskın ekonomik faaliyetin tarım ve hayvancılık olduğu alanlarda sosyal ve kültürel hayatın etkilerini yazınız denilmiş. Şimdi bakalım buna. Zaten bu bölgeler neresi yerlerdir arkadaşlar? Kırsal yerlerdir. Yani küçük yerleşmelerden oluşur. Yani küçük köyler. Şimdi bu yerler küçük köylerden oluşurlar. Tamam mı? Bu alanlarda nüfus nasıldır? Bunları yazıyoruz. Mesela nüfus yoğunluğu azdır. Yani yazan nüfus yoğunluğu azdır. Yazdık. Sonra mesela işleri nasıl halleder bunlar arkadaşlar? İmece usulüyle halledilir. Yani imece usulü yaygındır. İmecenin ne demek olduğunu bilmeyen var mı? Tamam. Şimdi imece usulü yaygındır. Şimdi arkadaşlar imece usulü şu bu arada, hani şöyle söyleyeyim. Köydeki insanların toplanıp işte hep beraber işte birinin tarlasına gidip o tarladaki işleri bitiriyorlar. Ertesi günde başka bir kişinin tarlasını bitiriyor. Yani o şekilde. Hani para karşılığı yapılan bir durum değil. Şimdi ben sana çalışmaya gittim. Ertesi günde sen bana çalışmaya geleceksin gibi düşünün arkadaşlar. Yani imece usulü dediğimiz olay bu. Ve yaşam tarzı olarak nedir? Geleneksel yaşam tarzı vardır. Geleneksel yaşam tarzı diyebiliriz. Yani kitap dergi okuma oranı düşük tabii ki. Onları da mesela ekleyebilirsiniz. Kitap, dergi, sonra işte gazete okuma oranı otomatik olarak düşük olacak zaten o alanlarda. Okuma oranı ne diyeceğiz? Düşüktür. Tamam. Olayımız zaten sinema, tiyatro falan neredeyse köylerde yok denecek kadar az. Belki bazen olabiliyor ama şu an neredeyse %99'undan yok arkadaşlar. Evet, devam edelim. Beşinci soruyu o zaman. 5. Günümüzde şehirler çok fazla göç alıyor. Yaşanan göç dalgası şehirlerde birçok soruna neden olmaktadır. Buna göre göç alan yerlerde ortaya çıkan sorunlardan 5 tanesini yazınız. Nerede göç alan? Şimdi mesela bunun için göç alan yerleri düşün. Mesela İstanbul gibi, İzmir gibi, Bursa gibi, Ankara gibi yerleri düşünün sevgili arkadaşlar. Yani bu yüzden bu alanlarda konut yetersizliği meydana gelir. Yani şöyle diyeyim, önce konut sıkıntısı sıkıntısı yaşanır. Tamam. Şimdi çok fazla insan geldi. O zaman konut sıkıntısı da var. İnsanlar şey yapmaya çalışıyor. Bu yüzden altyapı sorunları ortaya çıkar. Altyapı sorunları meydana gelir. Araba aldılar vesaire falan derken al başına belayı, nedir? Trafik sorunları sevgili arkadaşlar. Neredeyse her göç alan yerde trafik sorunu vardır. Trafik sorunu varsa işte bölgeler içerisinde de en büyük sorunlardan biri şudur: güvenlik sorunudur arkadaşlar. Yani güvenlik sorunları bunlar ortaya çıkar. Daha sonra yine çok fazla insan geldiği için işsizlik ne olur? Artar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yine çevre kirliliği artar ifadesinde söyleyebiliriz. Çevre kirliliği ne olur? Maalesef ki artar. Evet, göç alan yerlerde bu tarz sorunlar ortaya çıkar sevgili arkadaşlar. Tabii eğitim hizmetlerinde, sağlık hizmetlerinde aksamalar olur. Hani bunları da ekstra olarak yazabilirsiniz. Devam edelim o zaman 6. sorudan. Şöyle. Ne var 6'da? Tarihsel süreçte önemli aşamalar kaydeden şehir yerleşmelerinin modern yapılarına kavuşması hangi olay ile olmuştur? Şimdi modern yapı, bu şehirler modern yapıyla karşılaşmaları hangi olayla olmuştur sevgili arkadaşlar? Sanayi devrimi ile olmuştur. Soru bitti. Tamam, bu kadar. Evet, devam edelim. 7. soru. Dünya nüfusunun gelecekte 2100 yani 11 milyar civarına ulaşması halinde yaşanabilecek sorunları yazınız. Şimdi arkadaşlar nasıl sorunlar ortaya çıkar? Tabii ki bir gıda sorunu maalesef ortaya çıkacak ve su sorunu ortaya çıkar sevgili arkadaşlar. Yine insanlar yerleşecek alanlar bulamayabilirler. Bu yüzden yerleşme sorunu ortaya çıkar. Çevre sorunları ne olur? Artar. Çevre kirliliği artar. Yine enerji sorunları ne olacaktır? Enerji sorunları artacaktır. Enerji sorunu bunlar da fazlaca olur sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki de şunu da unutmadan yazalım, yine güvenlik sorunları de ortaya çıkar sevgili arkadaşlar maalesef. Evet, <clears throat> devam edelim. 8. sorudan. Teknoloji kullanımının doğaya ve insan yaşamına yönelik olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir yazınız. Şimdi bu iki şekilde sorulabilir. Olumlu etkilerini yazınız da denilebilir. Olumsuz etkilerini de istenebilir arkadaşlar. Her ikisi de istenebilir. Tamam mı? Ya, olumlu olumsuz diyorsa zaten karışık bir şekilde yazabilirsiniz. Şimdi bakalım. Biz bunları bölelim. Mesela olumlu ne var, olumsuz ne var diye. Şimdi olumlu olarak arkadaşlar, olumlu olarak yeni iş kolları ortaya çıkar. Tamam, yeni iş kolları meydana gelir diyebiliriz. Daha sonra daha yüksek hayat standardı olur. Değil mi? Daha rahat edersiniz. Yani rahat teknoloji. Daha yüksek hayat standardı diyebiliriz. Sonra yine fabrikaları vesaire düşündüğümüzde ne olur? Üretimde artış olur. Değil mi? Yani üretimde artış olur diyebiliriz.
Olumsuza bakalım. Olumsuzda ne var sevgili arkadaşlar? Maalesef ki çoğu kişi işini kaybedecektir. Maalesef işsizlik meydana gelebilir. Çevre sorunları ortaya çıkar. Yani kirlilikle alakalı teknolojik aletlerin doğaya atılmasıyla ilgili diyebiliriz. İnsanlar çok fazla vakit geçirecekleri için sosyal medyalarda işte sosyal ve psikolojik sorunlar ne olur arkadaşlar? Ortaya çıkar. Yani psikolojik sorunlar meydana gelir diyebiliriz. Yine doğal kaynak tüketimi ne olur? Tüketimi artar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şöyle böldük. Tamam. Yani teknoloji kullanımının olumlu ve olumsuz yönleri de bu sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim 9. sorudan. 9. Bazı kamu kurumlarının ülke genelinde yürüttüğü veya yürütmeyi planladığı hizmetler vardır. Bu hizmetlerin daha sağlıklı ve kontrol şeklinde verilebilmesi amacıyla ilgili kurumlar kendi kurumsal bakış açılarına göre hizmet bölgeleri oluşturur. Evet, bu tür bölgelere kamu kurumlarının hizmet özelliklerine göre bölgeler adı verilir. Türkiye'de bu özelliklere göre oluşturan bölgelere 3 örnek yazınız. Evet, genellikle zaten Türkiye'deki hizmet bölgeleri kamu kurumları oluşturuyor arkadaşlar. Mesela yazalım. Şimdi DSİ. Nedir devlet DSİ? Hemen uzun S'ini yazalım. Devlet Su İşleri sevgili arkadaşlar. Daha sonra KGM. Yani nedir bu? Karayolları Genel Müdürlüğü diyebiliriz. Karayolları Genel Müdürlüğü sevgili arkadaşlar. OGM var. OGM. Şimdi OGM Orman Genel Müdürlüğü diyoruz buna sevgili arkadaşlar. Orman Genel Müdürlüğü. Tamam. Sonra mesela ne var? Türkiye. Yani özür şöyle diyeyim. TRT. TRT ne sevgili arkadaşlar? Türkiye Radyo ve Televizyon. Tamam mı? Televizyonu TV yazayım bunu. Türkiye Radyo ve Televizyon. Bu da size ne hizmeti verir? Yayın hizmeti verir sevgili arkadaşlar TRT. Yine artırabiliriz. Mesela MGM nedir? Meteoroloji Genel Müdürlüğü diyebiliriz arkadaşlar. Yine Türkiye İstatistik Kurumu bunu söyleyebiliriz. Yani bunlar nedir? Hizmet vermek amacıyla kurulmuş bölgeler diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. Devam edelim 10. sorudan. Şimdi bu 9 kalmış. Şöyle bunu 10 yapalım. Konya Ovası projesi, yani KOP'un amaçları nelerdir? Şimdi arkadaşlar Konya Ovası projesinin amaçları. Öncelikle bölgenin rekabet gücünü arttırmak. Tamam mı? Şöyle yazalım. Bölgenin rekabet gücünü arttırmak.
Dedik tamam. Gelişmişlik farkını azaltmak arkadaşlar bölge içinde. Gelişmişlik farkını ne yapmak? Azaltmak. Tamam, gelişmişlik farkını azaltmak. Bölgedeki kamu yatırımlarını arttırmak. Şöyle diyelim. Bölgedeki şunu bölgedeki kamu yatırımlarını, yani kamu yatırımları demek ne demek? Devlet yatırımları sevgili arkadaşlar. Kamu yatırımlarını arttırmak diyebiliriz. Daha sonra ne diyebiliriz? Sosyal yapı ve turizmi geliştirmek. Hatta şöyle diyelim. Direkt turizmi geliştirmek diyelim. Turizmi geliştirmek. Yani bu bölgenin KOP'un amaçları arasında yer alıyor sevgili arkadaşlar. Bunlar yine kurumsal gelişimi arttırmak, sürdürmek de ifadelerinde kullanabiliriz. Ya bunları yazmanız yeterli. Turizmi geliştirmek, bölgedeki kamu yatırımlarını arttırmak, gelişmişlik farkını azaltmak, bölgenin rekabet gücünü arttırmak. Bu Konya Ovası'nın projesinin amaçları içerisinde yer almaktadır sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazılının sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.